Saç tasarım modelliği falan senin klasmanında biri için çerez işler bunlar. Ajansın her kimse sanırım seni pek iyi yönlendiremiyor. Tanıdığım iyi bir ajans var.
Ajansım yok benim. İşim de bu değil.
Oo, o zaman bu gece keşfedileceğiz demek ki. Sanırım bu durumda seni ilk keşfeden ben oluyorum. Bu ne şeref. Bu arada kirpiğin...
Hallederim ben. Sağ olun.
Hayatım neredesin? İki saattir seni bekliyorum. Geç kaldık. Bizi bekliyorlar. Hadi girmemiz lazım içeri. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Az önce çirkinliğini kredi kartının arkasına saklamış bir zamparadan kurtardım seni. Farkındasın değil mi? Yani teşekkürlü bir başlangıç daha iyi olurdu. Ne dersin? Tekrar başlayalım mı?
Kurtarılmak için kahramana ihtiyacım yok benim. Sen gelmeden önce zaten kendimi kurtarıyordum ben. Hadi gel hayatım, hadi gidelim.
Hadi abi hadi seni arıyorum.
Ne oldu?
Modelim olacaksın, hadi yürü.
A, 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 aman abi. Beni bu işlere bulaştırma.
Beni anca sen kurtarırsın. Kırma beni.
Emin ya. Of. Yani diyorsun ki bu gece çok eğlenceli olacak.
Seni duyamıyorum. Lütfen gürültüye bir de sen de eklenme. Ben biraz hava alabilir miyim lütfen?
Ha canım. Tamam bebeğim, al tabii, hava al sen.
Hey.
Tamam bak senin bir markanın yüzü olduğunu hatırlıyorum, tamam mı? Ama hangisi? Biliyorsun böyle detaylar gece boyunca insan aklında döner, dolaşır, uyutmaz seni, kıymık gibidir, sızlar durur. Şimdi senden ricam, ne olur beni bu acıdan kurtarır mısın?
Klişe.
Efendim?
Etkili giriş yapıyorsun. Ama sonra nereden bitireceğim belli olmuyor. Devamı hep klişe. Bu da hayal kırıklığı yapıyor insanda.
Peki. O zaman tanışma faslını sana bırakayım.
İnan öyle bir arzum olsa dükkan senin.
Yeni Ceylan'ımız bu arkadaş mı?
Sen tanıyor musun?
Hı hı. Hiç görmedim.
Biraz izin verir misin? Ekibinizin birinciliğini tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
İçerisi çok gürültülü. Kalabalık. Size daha sakin bir yerde bir içki ısmarlamak isterim.
Bir şey içmeye vaktim yok. İyi akşamlar.
Nasıl vaktiniz yok? İşiniz bitti. Asıl şimdi biraz rahatlamanın tam zamanı.
O zaman size şöyle söyleyeyim, daha açık olsun. Sizinle bir şey içmeye vaktim yok. İyi akşamlar.
Benim kim olduğumu anlayamadın galiba.
Bir arkadaşım sizi tanıttı. Çirkinliğini kredi kartının arkasına saklayan bir adam dedi. Ben sizi oradan çıkarttım. Şimdi bırakır mısınız kolumu?
Bırak bu nazları. Ne istiyorsan açık söyle. Fiyat arttırmanın anlamı yok.
Oğlum bir fiyatı yok ama.
Hayır. Bu parası olan adamların derdi ne? Her şeyi satın alabileceklerini düşünmelerinden tiksiniyorum. Yok ben kimim biliyor musun bilmem ne. Sen kimsin? Banka hesabının dışında sen kimsin? Bunlar tek de kalmaz ha, ürerler. Oğulları olur aynı bunlar gibi. Daha da beter. Bizim mekana günde kaç tanesi geliyor biliyor musun? Şımarık züppeler. Hemen flörte başlıyorlar. Çok eminler ya orada hemen düşüp bayılacağımızdan. İşte ağızlarını burunlarını kırasın gelir ama iş yerinde saygısızlık yapamazsın.
Kusura bakma, ben böyle sinirlenince tutamıyorum kendimi.
Yani çok kolay genelliyorsun. Benim tek itirazım bu.
İnan bana bunların hepsinin ciğerini biliyorum ben. Gel bizim mekandaki kızlarla bir konuş. Biri bile zengin sevgili hayali kurmazlar. Neden biliyor musun? Çünkü her gün onlarcası tarafından küçük görüle görüle hayallerin payını almışlardır. Neyse ben yine başlarsam susamayacağım. Bu arada ben mekan mekan diyorum da ben kuaförde çalışıyorum. Erdinç Duran. Asude Hanım boşta kalınca onun için geldim. Modellikte falan işim yok. Adım Umut.
Ozan.
Memnun oldum.
Bu arada az önce elini tuttum ama yani seni hızlı çekmek için. Refleks oldu yani.
Ne yalan söyleyeyim, en etkili girişim bu oldu. Hakkını vermek lazım.
Ya kardeşim gece gece hasta etmeyin adamı ya. İçeride kardeşim var benim. Ne davetiyesi Allah Allah.
Hadi kardeşim uzatma hadi. Hadi kardeşim hadi.
Bu arada bana telefonunu... Heh. Bak işte o da kendisini andı.
Pardon. Alo.
Ben aşağıdayım. Almıyorlar içeri kızım, hadi çabuk gel.
Tamam, geliyorum. Güzel kurtarış oldu.
Aa, telefonunu...
İyi geceler.
Aa, aa, aa. Havada aşk kokusu var.
Tamam Hale, tamam.
Ben kafedeyim.
Selam.
Merhaba. İnanmıyorum. Çok teşekkür ederim.
Bütün gece arkandan ağladım.
Ben de bütün gece ağladım. Bana başka bir şey versen bu kadar sevinmezdim galiba.
Ha. Kolay oldu o zaman. Babam mı?
İyi bir adam demek ki.
Öyleydi. Yani hatırladığım kadarıyla. Kaybettik.
Başın sağ olsun.
Tekrar sağ ol. Buraya kadar gelmene gerek yoktu. Bir kuryeye versen de olurdu.
Seni görmek için bu kadar güçlü bir bahanem var. Sence onu kuryeye mi teslim ederim? Vaktin varsa bir kahve içelim mi?
Bak, inan seni tanımayı çok isterim. Ama böyle şeylere vaktim yok. Evden işe, işten eve bir kızım. Dün gece de oraya zorla getirildim. Açıklamıştım ya sana.
Tamam da yani en azından bir yarım saatin de mi yok bana ayıracak yani bu kadar mı?
Yok. on iki on dört saat burada çalışıyorum. En çok buradaki insanları görüyorum. En çok onlarla konuşuyorum. Onun dışında da başka bir şeye vaktim yok. Kolye için teşekkürler. Hoşça kal.
Çok iş var bugün, yandık yandık.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Sana da.
Hah kızlar tam zamanında geldiniz. Umut. Sizi yeni arkadaşımızla tanıştırayım. Ozan. Umut, Hale.
Merhaba Umut. Memnun oldum.
Memnun oldum.
Umut'cum, Ozan Best Boy başlayacak. Oryantasyon sen yap. Tamam? Hadi bakalım kolay gelsin. Oğlum saç düşmüş kaldır onu oğlum.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
E Umut'cum hadi sen gezdir Ozan'ı madem. Hadi bakalım.
Şuradan başlayalım o zaman. Burası da giyinme odası. Tam olarak ne yaptığını sorabilir miyim?
Ben zaten iş bakıyordum. Sen de sadece iş arkadaşlarımla görüşmeye vaktim var deyince.
Ense deriz biz buraya. Ama benim pek gelme vaktim olmaz. Sabahları sekiz gibi dükkanda olur, mekanı hazırlarız. Akşamları çıkışlar yedi ile on arası değişir, nöbete göre. Bence bir daha düşün derim.
Ben işi çok sevdim. İşi de, iş arkadaşlarını da, burayı da çok sevdim. Benim temel niyetim çalışmak, sana rahatsızlık vermek değil. Sen beni tanımadan bana gardını alma. Şimdilik bana bu yeter.
Bak bakalım bu sana uyacak mı? Bugünlük bu pantolonu giyebilirsin ama yarın siyah pantolon giymen lazım. Fatih Bey çalışanların görünüşü konusunda çok hassastır. Hayırlı olsun.
Arkadaşım, sen beni işimden mi edeceksin? Ha? Daha makas tutmayı beceremiyorsun. Kalktın niye bu işi tercih ettin ya? İddianı kazanacak başka iş yok muydu?
Ya hocam tamam idare et. İlk günün acemiliği. Bak eğer sen beni ilk günden kovarsan ben iddiayı kaybederim, sana da ödeme yapamam. Haberin olsun.
Dua et. O paraya çok acil ihtiyacım var. Yoksa biliyorum ben sana söyleyeceğimi. Bankoya geç bari. Eğer orayı da birbirine karıştırırsan anlaşma falan yatar, haberin olsun. Bu acemiliği çalışanlara izah edemem ben. Yakamam kendimi. Umut, yarından itibaren Ozan seninle karşılama masasında çalışacak, tamam mı?
Peki Fatih Bey.
En azından orada kimse için hayati tehlike arz etmezsin.
Teşekkürler patron.
Hı, İyi insan lafının üstüne işte. Durağı mı?
Hı hı, evet.
Biz de. Nerede oturuyorsun sen?
Heh, Hale minibüs geldi.
Ben?
Otobüse falan hiç beklemeyelim şimdi, bunu atlayalım. İyi akşamlar Ozan.
Ha yok yok benimki de bu. Ayakta yasak değil miydi ya?
Bazı yerlerde öyle galiba ama burada öyle değil.
Arkadan iki tane Beykoz uzatır mısın birader?
İki Beykoz.
Ah, ne yapıyorsun saçmalama ya. Misafirsin sen.
Öf kızım ya.
Şuradan iki tane Yalıköy Mahallesi.
Sağ ol. Sen?
Ben de Yalıköy.
Aa, komşusunuz bir de.
Bir tane Yalıköy.
Neresindensin?
Caminin o tarafta benim ev.
Aa, Umutlara bayağı yakın. E iyi o zaman. Beraber ineriz.
yirmi lira üstü.
Ay. Heh. Heh.
E senin ev neresi?
Benim ev. Şurada.
Aa, ne kadar da yakınmışsınız Umut.
Ya ne tesadüf. Ee, hangisi sizin ev?
Siz niye şey yapıyorsunuz ya? Zahmet ediyorsunuz. Sabah kaçsa söyleyeyim ben geleyim.
E ne fark eder canım, yolumuzun üstü değil mi işte? Alırız geçerken.
O zaman benim ev şurası. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bay bay. İyi akşamlar.
Yürü hadi sorgu memuru yürü.
Kızım bu da fazla tesadüf değil mi ya?
E havada aşk kokusu var demedim mi şekerim?
Kime baktın?
Merhaba teyze, ben İbrahim'e baktım.
Hangi İbrahim?
Üzülmez.
Yok burada öyle biri.
Pardon o zaman yanlış geldim herhalde, kusura bakma.
Çıkmış seninki bekliyor.
Günaydın.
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 Unutmaman gereken tek şey kadınların buraya kendilerini iyi hissetmek için geldikleri. O yüzden onlara istediklerini ver.
E tamam. Zorlanmayacağım yer burasıymış demek.
Hoş geldiniz Sedef Hanım. Hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz.
Ömer Bey sizinle ilgilenecek. Ee, sizi hemen içeri alalım. Tabii bugün de hiç gelmenize gerek yokmuş. Ay çok teşekkür ederim canım. Ozan Bey ilgilenir misiniz?
Tabii ki. Buyurun.
Tabii tabii.
Ömer Bey. Yani bir gülüş bir suratı bu kadar aydınlatsın ve bu kadar az kullanılsın. Olacak iş değil.
Kadınlara istediklerini ver derken kastettiklerim müşterilerdi. Ben değil.
E tamam. Sen de bir kadınsın. Değil mi? Üstelik fazlasıyla çekici bir kadınsın.
Bak. Seninle gayet açık konuşacağım. Umarım bu sefer derdimi anlarsın. Burada iş bulmam benimle alakalı ya da değil, bilmiyorum. Ama bu benim sorunum değil. O yüzden ayaklarına falan kapanmamı bekleme. Yakışıklı çocuksun, evet. Talep gördüğün de belli. Üç beş klişe numara da öğrenmişsin. E vaktiyle bunlar işine de yaramış. Ama ben yanlış adresim. Zor kızı falan oynamaya çalıştığımdan değil. Sadece gerçeklik dışında bir şey midemi kaldırıyorsa direkt kusarım. Çenemi tutmak adetim değildir. O yüzden senden tekrar tekrar rica ediyorum. Beni sınama. Bak, bu da yüzüme pek çok yakışan rica gülümsemem. Aslanım hoş geldiniz.
Umut, Umut, Umut. Sen geçen gece benim hayatımı kurtardın. Ama öyle apar topar gittin ki doğru dürüst teşekkür edemedim hayatım ben sana. Bu senin.
Ay, ne gerek vardı aslanım? Benim ücretimi verdiniz zaten.
O başka, bu başka. Bu o gece senin giydiğin sende mükemmel duran kostüm var ya, bu o.
Ama çok mahcup oldum şimdi.
Hak ettiğin şeyi aldığın zaman mahcup olma hayatım. Aa, yeni arkadaşlarımız var.
Ozan dün başladı.
Merhaba, Ozan ben.
Beril, bir kartımızı versene. Fotoğraf çekimine gelsin. Çok elegant bir maskı var. Belki kullanırız hayatım. <laughs>
Ben Ozan Bey'e iletişim bilgilerinizi veririm. Ee, Hale Hanım sizi maniküre bekliyor.
Önce saçlarımı yıkasınlar hayatım. Kanalda toplantım var. Şöyle havalı bir fön olsun. Havalı.
<laughs> Tabii. Buyurun. İlgilenin lütfen. Asude Korkmaz. Son yılların en popüler kas ajans sahibi. Çok güzel projeleri de var. Seni beğendi, hadi gene iyisin.